Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, ülkelerin birinde bir padişah yaşıyormuş. Padişah yaşlı ve çok yorgunmuş. Artık bir köşeye çekilip dinlenmek istiyormuş ama tahtını çocuklarının hangisine bırakacağına bir türlü karar veremiyormuş. Sonunda bir gün üç çocuğunu da yanına çağırıp, "Evlatlarım, biliyorsunuz bizim üç tane adamız var. Hemen hemen üçü de aynı büyüklükte ve üçünün de üzerinde ot dahi yok. Sizden isteğim onları aranızda paylaşmanız. Beş yıl içinde kim adasını yaşanır hale getirirse o bu ülkenin padişahı olsun," demiş. "Bundan kolay ne var?" deyip çocuklar hemen oracıkta adaları paylaşmışlar. Küçük oğlan içinden, "Ablam rakibim olamaz. Tek rakibim abim. O güçlü kuvvetli ama benim kadar zeki değil. Bu hayatta her şey para. Eğer zenginleri yanıma alırsam bu işi çabuk ve kolay bitiririm. Padişahlık benim hakkım," demiş. Ortanca oğlan da kendi kendine, "Ablamı rakip saymıyorum. Tek rakibim oğlan kardeşim ama bendeki güç onda yok. Ülkedeki güçlü olanları yanıma alırsam bu işi çabuk ve kolay bitiririm. Padişahlık benim hakkım," demiş. Adı Menekşe olan ablaları da ister kardeşlerim kazansın ister ben. Bu ülke bizim. Biz onu güzelleştirirsek o da güzel olur. Ben üstüme düşen görevi güzel güzel yapayım da ister kardeşlerim kazansın ister ben. Benim için hiç fark etmez diye geçirmiş içinden. Ve hiç vakit geçirmeden hepsi de heyecanla başlamışlar çalışmaya. Küçük oğlan ülkedeki zenginleri toplayıp götürmüş adaya. Ortancı oğlan ülkedeki güçlüleri toplamış götürmüş adasına. Menekşe'ye de geriye kalanlar düşmüş. Gelmek isteyenleri toplamış götürmüş adasına.
Beşinci yılın sonunda padişah denetleyicileriyle birlikte adaları ziyaret etmiş. Önce küçük oğlanın adasına gitmiş. Görkemli, şatafatlı villalar, gökdelenler, çok bakımlı bağlar, bahçeler insanın gözünü kamaştırıyormuş. Ama bu yapılanlar ancak adanın yarısını kaplıyormuş. Diğer yarısı kurak, çorak öylece duruyormuş. Babası neden tamamlayamadıklarını sorduğunda, "Ah babacığım sorma, ülkedeki bütün zenginler burada. Güzel, gösterişli işler yapıyorlar ama Ahmet Bey evini yirmi kat yapmış, ben otuz kat yapayım. Ali bahçesine incir ağacı dikmiş, ben hem incir hem fındık dikeyim diye birbiriyle yarış ederken bakmadılar. Bu binanın temeli otuz katı taşır mı? Bu toprakta fındık, incir yetişir mi? Nihayetinde binalar yıkıldı, bahçeler kurudu derken biz bir işi tekrar ede ede bitirmiş olduk. Biraz bize zaman verirseniz inanın ki bu ada görülmemiş güzellikte olacak. Padişah, diğerlerini de inceleyelim de sonra zamana karar veririz demiş. Oradan ayrılmış. Ortanca oğlanın adasına gitmişler. Orası da küçük oğlanın adası gibi görülmemiş güzellikteymiş ama onun adasının da yarısına henüz el değmemişmiş. Padişah neden bitmediğini sorduğunda, "Ah babacığım sorma, buraya ben ülkenin en güçlülerini toplayıp getirdim. Ancak birbiriyle güç yarışına girdiler. Güçlerinin üstünde taşı, toprağı, kalası taşımaya çalışırken çoğu belini bileğini incitti. İş yapamaz hale geldiler. Biraz zaman ver, her şeyi daha güzel yapacağız." Padişah, diğerlerini de inceleyelim, sonra zamana karar veririz demiş. Oradan da ayrılmış. Ve Menekşe'nin adasına doğru yol almışlar. Adanın tamamına yeşil, beyaz ve mor renk hakimmiş. Meğer sultanları Menekşe Hanım'ın adından esinlenerek insanlar bahçelerinin her bir köşesine mor menekşe dikmişler. Kardeşlerinin adasında olduğu gibi öyle gökdelenler, ağır taşlarla yapılmış kaleler, binalar yokmuş. Ama bahçeli tek katlı evler, fabrikalar, kültür salonları, ibadethaneler gibi insan için gerekli olan her şey varmış adada. Öyle şirin görünüyormuş ki insanın hemen içi ısınıyormuş. Padişah bu işe çok şaşırmış. "Aferin kızım, bu kısa zamanda bu kadar işi nasıl başardın?" demiş.
Dayanışma babacığım, biz plan program yaparak birlik beraberlik içinde çalıştık. İlk geldiğimizde hemen adanın kamusal alanlarını belirleyip diğer yerleri benimle gelenlere eşitçe paylaştırdık. Elimizde para edecek ne varsa hepsini topladık. Kimini sattık, kimini onardık derken sorduk, soruşturduk. Bu adada en çok ne yetişir diye ve pamuk yetişeceğini öğrendik. İlk sene bütün adaya pamuk ektik ve hasat sonu bütün pamuğu sattık. Kazandığımız para ile kamusal alanda iki tekstil fabrikası kurduk. Oradan ve çiftlikten kazandığımız paraları paylaştık. Herkes kendine düşen arazide evini yaptı. Bahçesini ekti, biçti. Şimdi onların hasatı ile geçiniyoruz ve hepimiz çok mutluyuz. Padişah şaşkınlık, heyecan ve gururla kızını izlerken iki oğlu paraya ve güce güvenmenin ne kadar yanlış olduğunu düşünüp pişman olmuşlar. Birkaç gün sonra Menekşe taç giyinirken, bizim başarımızın sebebi birlik beraberlik içinde çalışmamızdı. Bu ülkeyi ben yalnız yönetmek istemiyorum. Zengini, yoksulu, genci, yaşlısıyla hepimiz ülkemiz için çalışmak zorundayız. Bu yüzden bu taç hepimizin. Hep birlikte bu ülkeyi kalkındıracağız deyip başındaki tacı vezirine vermiş. Çok değil. Birkaç yıl sonra ülkeleri dünyanın en gelişmiş ülkeleri arasına girmiş. Mutlu, mesut yaşamışlar.